Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Regrowth serimize dördüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en son hangi görevde kalmıştık tekrar bir kontrol edelim. Şurada bizim önümüzü tıkayan bir sugarcane ve mandrake root olmuştu. Burada benim biraz saflığımdan dolayı kitaba bakmamız lazımmış. Şimdi ne diyor? Wheat ile carrot'ı birleştirirsek sugarcane yapıyormuş. Şimdi bizim çaprazlamalar yapmamız lazım. Bu çaprazlamalar için de bir alan oluşturalım bence kendimize. Nereden yapalım? Arkadaş nasıl geliyor koşarak? Bak, bak. Fallen Knight'miş. Sen nereden düştün arkadaşım? Geber. Şimdi toprak var mı bizde? Bir kere şu blokları bir alayım. Hop. Siz bloklar buraya kardeşim. Toprak üç tane. Hmm. Biraz daha toprak kazalım. Toprak lazım. Toprak. Artık burası madenimiz gibi oldu bizim. Oh. Gayet yeter. Şimdi, şimdi nasıl yapsak? Şurada biraz tıt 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 şu arkadaştan alalım. Aynen. Allah. Gelmeyin lan. Arkadaş. Allah'ım yarabbim. Işınladılar beni bir yerlere. Bu creeper'lar biraz farklı arkadaşlar. Ha, şuraya gelmişken işimi göreyim ya. Aynen öyle. Arkadaşım bir gidin ya. Şimdi sabah oldu artık yani. Ölün artık yani. Beni öldürecek. Allah seni. Bu da ilk ölümümüz olarak tarihe geçsin. Ya bir çaprazlama alanı yapacağım ya alt üstü yani. Bunu bu kadar zorlaştırmanın ne lüzumu var? Düştün mü oraya bir yere? İyi yaptın. Öl. Kendin öl. Aynen. Seni de bir kırayım. Şimdi bana üçe üçlük bir alan yeter. Şuradan bir açayım. Kardeş sen hiç şey yapma da. Şöyle bir Bak, Creeper'a bak. Nasıl geliyor bak. Orada patla. Aynen öyle. Şimdi şurayı bir ayırayım. Şuraya da bir alan yapayım. Burası benim çaprazlamalar için, bitkileri çaprazlamak için kullanacağım yer olacak. Aynen öyle. Hatta şu havucu götüreyim arkadaşım. Biraz ekmek yapalım ya. Patates, aynen. Havucu boş ver. İçim dışım havuç oldu. Şurada biraz daha ekmeğimiz var. Şunları bir alalım. Şu patatesleri de pişirelim. İşimize yarayacak. Çubuklarımızı alalım. Glass pane şurada dursun. Şu arkadaş lazım olacak sonra. Ekmek. Aynen öyle. Şimdi bir tane de toprağa ihtiyacımız var. Toprağımız var pardon. Sende ihtiyacımız var. Şimdi ne diyordu bize? Şununla şunu çaprazla bu olsun. Bununla bunu çaprazla bu olsun. Doğru mudur? Aynen. Şuraya da bir yer açayım. Kovamız yanımızda mı? Arkadaş hiçbir şey yanımızda değil ki. Nasıl bir hazırlıksızlıktır bu? Siz bir durun bakayım. Şurada bunları da bir koyayım. Şuradan bir kova su çalayım. Hop. Aslında şurada bir kemik var. Onu alsam mı? Hakikaten onu da alayım. Bone meal'a ihtiyacım var çünkü. Şimdi benden ne istiyorsun sen? Söyle bakalım. Kitap efendi. Şimdi sugarcane için bizim bir kere oraya sand koymamız lazım. Aynen. Bunları bir çapalayalım. Şimdi kitabımıza tekrar bakalım. Sugarcane için wheat and carrot. Şu carrot arkadaşı bir çalalım.
Aynen öyle. Şimdi carrot buraya, bir tane de wheat. Wheat stem olması lazım şuraya. Boşuna kırmayayım. Hop. Bunların ikisini çaprazlamak için. Tabi burada watering can olmadığı için bunları biraz destekli büyüteceğim. Artık bunların yayılmasını bekleyeceğiz. Diğeri için ne gerekiyordu? Mandrake. Mandrake için. Potato and Belladonna. Aynen. Şu arkadaşı alsak bize seed verir mi? Bir tane Belladonna seed'imiz var. Güzel. Bunda bone meal çalışıyor mu acaba? Hadi oğlum sugarcane. Çalışıyor, güzel. Hop. Bir tane de potato. Alayım seni kardeş. Kusura bakma. Şuraya koyayım. Bunlar da yayılsınlar. Neydi? Potato. Koydum. Aynen. Yetişkin oldu mu? Oldu. Artık bunların dağılmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu kemikten de bir bone meal çakalım. Başka yeni açılan görev var mı acaba kitaptan? Ona bakalım. Yep. Hala bir Enderman'ı öldürmemizi istiyor. Şunlardan falan açılan var mı ya? Aha. On the Treasure Hunt. Uuu, iki bin metre. Sen ne diyorsun ya? Mysterious Map. Bak bunu bulmuşuz. Demin bir zombi öldürmüştüm. Ondan düştü galiba. Aynen. iki bin metre yürümemizi istiyor. O şu anda biraz zor. Aha şurada bir şey olmuş. Bu ne? Gene Belladonna. Belladonna işimize yaramaz. Acaba bu sugarcane burada yayılacak mı? Çok merak ediyorum. Red Sand bu işi görüyor mu? Şunları bir atayım yine. Sen gel, sen gel şimdilik. Ve torch. Torch çakalım şuradan. Şimdi bu arkadaşlar da karanlıkta kalmasınlar. Hop. Bir tane de şuraya hop. Bir F yedi yapalım. Ew. Şuraya hop. Buraya hop. Enderman mi lan o? Bak Enderman sesi duyuyorum. Bize bir Enderman şart.
Abi harita olmayınca da ne kadar zor oluyor ya. Enderman. Hu hu. Aşağıda mı acaba? Burada garip işler oluşmasın. Kim? Yok. Bir tane de şuraya torç koyalım. Ne olur ne olmaz. Canımız yanmasın. Yok. Acaba normal sand mi lazım buraya ya? Şurada bir yerde görmüştüm normal sand. Olmadı bir koşu ona gideyim. Bir diğer görevlere de bakalım. Açılan başka bir şey var mı? Burada bir gelişme yok. Burada hala chisel istiyor. Kardeşim chisel istiyorsun da demir yok. Nasıl olacak o iş? Bak yine yanıma şey almadım. Bu arada bir Enderman bakalım. Enderman yok. Burada hala kırmızı kum. Şurada bir yerde görmüştüm ya normal. Hu hu. Gravel var. Yok. Yanlış görmüşüm demek ki. Kardeşim iki bin metrede hazine yolu için çok zor ya. Şimdi başlasam oraya yürümeye. Bir de şu envanteri toplu boşaltmaktan vazgeçmem lazım. Yok. Aha, Clover Fertilizer. Yok. Kumu nerede görmüştüm ben ya? Şu tarafta mıydı? Hop, Flower Fertilizer. Acımam. Aha. Tam base'imizin yanındaymış arkadaş. Alalım. Eğer büyümezse bir de böyle deneyelim. Bir de böyle düşünsün.
Bir düzgün kapı olayına girişmem lazım. Aha, sugarcane olmuş. Çok güzel. Hop. O da tamamdır. Ne kaldı? Mandrake kaldı. Yine mi gece oluyor arkadaş ya? Wool yapmanın kolay bir yolu var mı? Pamuk lazım. Pamuk için cotton seed lazım. Bunun için dandelion'la barley. Barley için seed ile sugarcane. He. Acaba şu pamuk işine yürüsek mi? Dandelion için ne gerekiyor? Sugarcane'le melon. Melon için ne gerekiyor? Pumpkin'le carrot. Pumpkin için ne gerekiyor? Potato ile carrot. Şimdi biz bir potato ile carrot'ı aslında çaprazlasak bu ne? Yine potato olmuş. Hiç güzel değil. Şimdi bir tane potato, bir tane carrot. Sen de gel kardeşim. Şunu bir koyalım. Hop. Tabii şeyimiz azaldı. Bone meal. Oldu mu? Oldu. Başka bone meal var mı ya? Floor fertilizer çok var. Burada bir şey yok. Burası da patlak. Burası zaten tırt. Yine gece oldu. Şunu da yeniden. Bu ne büyümüş lan burada? Potato. Ben buraya carrot ekmiştim. Potato istemiyorum. Bir büyüsün orası. Şimdi cotton için yine bir yol yapalım kendimize. Şimdi buradan dandelion'u yetiştireceğiz. Melon için öbür arkadaşı bekliyoruz. Aynen. Pumpkin seed çıkacak. Oradan carrot'la potato. Tamam, bu taraf tamam. Bu tarafta barley için seed'le sugarcane. Güzel. Onu da şuraya çaksak olur herhalde. Şimdi sugarcane'i bu şekilde dikebiliyoruz mu? Aynen. Burada normal bir tane seed lazım. Gerçi artık bununla işimiz bitti. Kıralım bunu. Hop. Seed geldi mi bir tane? Çok güzel. Hop. Onu da buraya ekelim. Oğlum hadi ya. Mandrake misin nesin? Olacaksan ol artık. Bir Enderman yok mu ya ortalıklarda? Şişlesek. Biraz yanımıza yemek çakalım.
Flint mi? Flint alalım yanımıza. Yap, aletleri tamir ederik. Abi yaptığımız kılıç da çok dandik yani. Baksana bir buçuk art vuruyor. Acaba stone'dan yapabilir miyiz? Stone sword. Hmm, yapamıyoruz sadece crafting için. Stone Sword Blade yapabiliyoruz. Bir buçuk vuruyor. Daha iyi bir kılıç için ne gerekli bize? Quartz yapamıyoruz. Kobalt, mobalt bunlar çok. Sen kaç vuruyorsun kardeşim? İki buçuk vuruyor. Aslında Stone Sword daha güzel. Hadi oğlum çaprazlamalar. Hadi oğlum. Oo. Sen nereden geldin lan? Bu ne? Allah. Kaçma, kaçma gel. Bu yine olmamış. Hop. Yanlış bakmadım değil mi ya? Patatesten Belladonna. Arkadaş görev geldi, yolumu tıkadı ya. Potato and Belladonna. Aynen. Tamam, burada da o arkadaşı söylüyor. Oğlum Enderman falan yok mu etrafta? Şurada bir creeper var. Hiç Enderman de görünmüyor. Şu taraflarda bir şey var mı? Yok. Bir tane zombi çıktı geliyor. Burada bir creeper var. İşe yaramaz. Yok arkadaşım yok. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çaprazlama yapmak için takıldık kaldık. Bu ne oldu yine? Yine potato. Hop. Bu arkadaş patates büyüdü. Carrot büyüyor. Burada seed ve bu arkadaş büyümeye çalışıyor. Nasıl olacak bakalım.
Şu Creeper'ı bir uzaklaştırsak mı? Gelsene oğlum. Aynen öyle. Buradaki Creeper'lar patlayınca etrafa bir zarar vermiyorlar. Bu gayet iyi. Burada da bir şey yok. Valla bence ben bu işi bölüm arasında bir şekil çözeyim. Yoksa bu ne çıktı? Yine Belladonna. Yine Belladonna. Yak, patlak. Gidin kardeşim, gelmeyin. Orada bir witch var. En sevmediğim. Gel. Gel. Gel vurayım bir tane daha gel. Aynen öyle. Yatarsın işte öyle kenara. Yok abi, Enderman göremiyorum ya. Görsem görüşeceğim kendisiyle bizzat. Yok. Neyse arkadaşlar, bu çaprazlama olayları biraz uzun sürecek. Ben size nasıl yapıldığını kısaca gösterdim zaten. Örnek olarak da zaten sugarcane'i yaptık. Onun dışındakileri ben bölüm arasında halledeyim. Hep beraber yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.